Pink Floyd'un solisti Roger Waters, Camila Chavez ile evlendi. Beşinci defa evlenen Waters, on altı virgül iki milyon dolara satın aldığı New York'taki Bridgehampton malikanesinde bir tören düzenledi. Birkaç yıldır birlikte olan çift, ilk defa iki bin on dokuz Venedik Film Festivali'nde birlikte görüldüler. Pink Floyd'un solisti Waters daha önce dört defa evlendi. Waters, ilk olarak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında çocukluk aşkı Judy Trim ile evlendi. Ancak çift bin dokuz yüz yetmiş beşte boşandı. Bir yıl sonra Lady Caroline C. Christie ile evlendi ve çift bin dokuz yüz doksan ikide boşanmadan önce iki de çocuk sahibi oldu. bin dokuz yüz doksan üç yılında Priscilla Phillips ile evlendi ve iki bin birde de boşandılar. iki bin on altıda Waters ve gazeteci Rula Jebreal, Laurie'den ayrıldıktan kısa bir süre sonra birlikte olmaya başladılar ancak çiftin kısa süre yolları ayrıldı. Nokta Kaynak bağlantısı, T yirmi dört Adblog Test,